Allah! Göğsüm, göğsüm. Yerinde. Ya ananın avradını var ya. Ne? Attın ya kardeşim, daha kaç tane atacağım? Cansın abim, canım abim. O bir kere yenir o cross. Kulaklı vardı falan. <laughs> Bak karates bu. Baskı altındayım taraftarlardan. Topu tutacak da oynayacak. Gelirse yaşanacak senaryo. Allah! Yok üçlük. Ya ananın avradını var ya. Çek lan elini. Ya soldan gitsen ne olur? <laughs> Hayır. Gelirse yaşanacak senaryo. Hadi kardeşim. iki sıfır. Eyvah. Eyvah. Oh. <laughs> Ey. Ey. İçinde. Hayır be. <laughs> iki bir. Elimi kolumu çizdin ha.
Ya tırnağım yok ya.
Nasıl yok oğlum? Ya oğlum bu ne oldu bu? Kes buraları kes. Eyvah eyvah. Soğuttular. <laughs> Hayır. <laughs> Oğlum elin ayağın karıştı, iki savundum ha. <laughs> Şaka yaptım ha. Sakin ol. <laughs> Göğsüm, göğsüm. Yerinde. Allah Allah. <laughs> Hayır ya. Değil mi?
iki iki. Üçlük atamıyoruz ama biraz daha atabiliriz. Sağımı mı açıyorsun? Girdi. Oğlum nasıl atacağız bu şutları ya? Üçlük, Üçlük atamıyoruz ama biraz, biraz daha atabiliriz. Biraz <laughs> on bir kafi. <laughs> Oh. Ya oğlum pota çok kötü ya.
Kulakları da kapatmış.
Kulaklı vardı ananı. Kanki.
Sen buradaki potada oynasan olur mu? Tamam.
Cansın. Cansın abim, canım abim. O bir kere yenir o cross. Hop. Sakin ol. Of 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 of. Neye gülüyorsun kardeşim? Elimiz ayağımıza karıştı alt tarafı. Allah. iki iki dört iki altı iki
Attım ya amına koyayım.
altı üç. El kaldır. <laughs> Eyvah. Gel kardeşim. Hayır be. Var ya. Oğlum faul elime vurdu. Tırnak batması var galiba bende. on altı tek maç bence. sekiz üç diye tahmin ediyorum. İyi hadi ama. Şey yaptım hadi. Anlamadım. Kamera kapalı. sekiz beş. Allah. <laughs> Deli deli hareketler yapıyorsun önümde ya. Girdi. Öyle düşün.
Mikrofon var, konuşursun.
<laughs> Be.
Ne oldu ya bu?
Ya. ona beş, on altı son. Oh. Bak şöyle yapsam biliyorsun cross yapacağımı. O yüzden girmedi ya. İğrenç şuttu. Baskı altındayım taraftarlardan. Topu tutacak da oynayacak. Allah tutamadın ki. Tutturdular. Ne yapıyorum, neler yapıyorum. Bir koysan yokum şu an. <laughs> Allah göğsüme çıktı. Bak Kalates bu. O atıyor çünkü Euroleague'de oynuyor kardeşim.
Kim o?
Kalates. Korktum oğlum. <laughs> ona dokuz oldu salaktan. Ha. Ha. <laughs> Ah, Allah. Ya vurdum. Gitti. Rezil. Allah kahretsin ya. Oh my god. Mikrofona geldi. Mikrofon mememde.
Aa, tamam.
Şaka yaptım oğlum. Oh. <laughs> Yok. Yok. on on oldu ama. Yok. Özgün Topaç YouTube kanalında görebilirsin kardeşim bu videoyu. Oğlum üç savunmuyor ki hiç. Furkiş T V'de de açık. Eyvah. Girdi.
Ya!
Yeah. <laughs> Lütfen. Çek bol. on iki dokuz.
Girmedi. Oh! <laughs> Kötü attım. on dört dokuz. Son iki.
Her şutuna güvenmiyor.
Kim? Ben güveniyorum. Bak. Sen güvenmiyorsun benim şutuma. <laughs> Girdi. Hayır be. Ağlama. Buradan comeback yiyemem. <laughs> Ben bu senaryoyu bir yerden biliyorum. dört sıfır altı son. Gel bakayım. Ya. İçeriden oynama. İçeriden daha basit.
Yasak mı?
Hayır. dört bir. Üçlüğüne güvenmiyor mu? <laughs> Elbet kaçıracaksın. Seni hareket kısıtlayayım da gör. <laughs> Böyle yap gel ya. Ya bir git abi. Lan neydi ki böyle yaptım. Al şunu. Ya manyağa bak, bir de ilerliyor çaktırmadan. dört iki. Bitiriyorum o zaman. Ya ananı.
Ya hayır ya.
Tokat. Tokat. İçeriden oynayayım ben de. Biraz daha güç verebilsem.
İnşallah.
<laughs> İnşallah bu ay. Yok. Muhabbete bak ya. dört üç. Do something. Girmeyecek kardeşim, girmeyecek. İçeride oynamaya devam et. Üçlük girmeyecek. Üçlü düşünüyorsun ama atamayacaksın. Yok ya. Yavaş yavaş girsin, yavaş. İçeriden oynamaya devam etmeliydin. Çünkü sakin ol. <laughs> Bak inmiyor.
Fena, iyi bari yaptık.